Lay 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 lay. Hadi gel sen de like at Beynur'un dünyasına, kanalımıza. Selamun aleyküm millet, nasılsınız? Aleyküm selam. Eyvallah, ben de çok iyiyim. Teşekkürler. Bugün sizlerle ne yapacağız biliyor musunuz? Kutu açma videosu çekeceğiz. Bakın benim elimde bir ayakkabı kutusu var. Hem de üzerinde Kinetis markalı. Sizinle bugün onu açacağız. Ha bu arada size bir misafirimle tanıştırayım. Aslında misafir değil, yani misafirimizle tanıştırayım. Bakın. Bu benim oyuncak tavşanım Pofu. Bana halamın hediyesi. Halamın hediyesi. Merhabalar. Bundan sonraki videolarımızda belki o da olur. Bu arada ne bileyim, şimdi diyeceksiniz ki kaç yaşına geldin hala oyuncaklarla mı oynuyorsun diyeceksiniz. Aslında ben bunu oyuncak olarak değil, halamın biricik hediyesi olarak görüyorum. Siz ne düşünüyorsunuz, yorumlara yazın. Neyse. Evet, kutumuzu açalım. Bakalım kutumuzda neler var. Haydi bismillah. Bakalım neler çıkacak. Ne çıkacak? Aa, prenses tacı. Pofu, bak ne düşünüyorsun? Bayağı iyi, bayağı iyiymiş. Bence harika oyuncak. Bence harika şeyler çıkar Allah'ın izniyle. İnşallah canım. Bu prenses tacımızı buraya koyalım. Başka neler varmış bakalım. Oo, kırmızı taç. Aa, ne bu? Süs. At gitsin. Başka bir kırmızı taç. Ne güzel. Kutunun içinde başka bir şey daha var. Bakın. Bu benim 7. sınıftayken, 7G sınıfındayken çekildiğim fotoğraf. Hala eski güzellik. Fotoğraftaki gibi mi güzelim yoksa şimdiki gibi mi? Yorumlara yazın lütfen. Başka neler var? Aa, taç. Eski tacım. Saç taramak için koydunuz herhalde. Aa, keçeli kalem. Jumbo keçeli kalem. Hem de 12'li. Ha bu arada size bir fıkra. Yani size bir soru. Kalemlerle ne yapılır? Yani kalemlerle hangi yemek yapılır? Kalem dolması! <laughs> Bugün ne efektini yaptım. Siz ne diyorsunuz? Neyse, başka bir şey geçelim. Bir toka. Saçlarımızın arasına takarız. Böyle.
Başka neler var? Bir toka daha. Ne kadar ilginç değil mi? Anam çok güzel. Kurdeleli bir toka. Bunu da koyalım. İnanmıyorum. Bunu seveceğinize eminim. Üzerinde Rafadan Tayfa karakterleri var. Akın, Sevim, Mert, Kamil, Hale. Dur. Akın, Mert, Sevim, Hale, Hayri ve Sevim var. Dur. Herkese saydım mı ben? Unuttuğum biri var mı? Siz yazarsınız artık. Bir kurdele daha. Aramızda kalsın. Ben toka takmayı çok severim. Bakın başka neler buldum. Doğum günü partisinde kullandığım mumlar. Doğum günü partisi mumları. İyi ki doğdun Beynur. Pufur. Şimdiden şöyle söyleyeyim. Doğum günü olan arkadaşlarımıza iyi ki doğdunuz diyorum. Aa, unuttum. Dün 9 Şubat. Benim en iyi arkadaşım Metin'in doğum günü, nasıl unuturum? Siz hiç arkadaşınızın doğum günü unuttunuz mu? Lütfen benimle paylaşın. Başka neler var? NHF yani Nasrettin Hoca fıkraların kısaltılması kağıdı var. Başka neler var? Cüzdan. Mor renkli bir cüzdan. Ne güzel. Paralarınızı saklamayı unutmayın. Başka? Aa, fular. Bu fular. Ben hep fular takarım. Nasıl yakışmış? Sizce fular böyle mi iyi yoksa böyle mi? Şimdi diyeceksiniz ki tercih meselesi. Ama siz yine de lütfen bir yazın. Siz nasıl istiyorsanız öyle takın fuları. Başka neler var? Aa, başka bir tarak. Yuh. Başka. Cep telefonu. Alo, siz misiniz? Mustafa öğretmenime buradan selamlar gönderiyorum. <laughs> Başka neler? Aa, bir bant. Ağızlarımızı bantlamayalım. Gözlük silme suyu. Bakın, içinde bunlar var.
Bir değil, iki tane kuru kalem var. Kuru boya kalemi. Hangi rengi seversiniz? Siyah mı, mor mu? Siz hangi rengi seviyorsunuz onu söyleyin. Bakalım. Başka şeyler de var. Bir ayakkabı kutusunun kağıdı. Bir kalem tıraş. Hem de mavi renkte. Ahşap oyuncak araba. Hangi markalı? Ikea markalı. Görebiliyor musunuz? Görebiliyor musunuz? Bakın burada yazıyor işte. Kutuda başka bir şey kalmış mı? Aa, bu var. Bu gereksiz bir şey. Davul süsün bir parçası. Evet, kutularımızdakileri de tanıtmış olduk. Ya ben size bir şey soracağım. Burada iki tane çıkardığım bir koyu pembe, bir de açık pembe tokalarım vardı. Niye de gördünüz mü? Ha? Aa, buradalarmış. Ay, ay. Of. Tokalar sıkışmış. Ben bunları çıkarana kadar... Aa, oo, ay, aa, acıttı, çıkmıyor. Ben bunları çıkarana kadar başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.